Herkese merhaba. Biliyorsunuz dün akşam milli takımımız Avusturya karşısında mükemmel bir galibiyete imza attı ve adını son sekiz takım arasına <laughs> yazdırdı. Spiker gibi konuştum ama e, ve maçın da en çok öne çıkan ismi Merih Demiral oldu biliyorsunuz. Tabii Mert Günok da süperdi de kalecimiz. E, Merih daha çok öne çıktı. Şimdi ben böyle e, önemli zamanlarda önemli bir şekilde öne çıkan isimlerin E, tabii ki e, doğum haritalarını merak ediyorum. Onun için biraz araştırayım dedim Merih Demiral'ı. Tabii ki doğum haritası yok. İnternette bulamadım. E, doğum tarihi var. Yükseleni falan da bilemiyoruz. Ama yani hiçbir şeye bakmadan önce ismi çok ilgimi çekti. İsmi de soyadı da. Yani Merih Demiral. Merih zaten Mars demek yani. E, Türkçesi Merih. Demiral da Mars'ın elementi demirdir biliyorsun. Yani adamın isminde bas bas böyle bir Mars vurgusu var. Yani genelde isminde bu kadar bir gezegen vurgusu olan insanların doğum haritasında mutlaka bununla ilgili bir gösterge vardır. Yani örnek verelim işte Ayça'dır isminiz. Hilal zamanında doğmuşsunuzdur. Ya da isminiz Hilal'dir. Onun gibi bir şey. Mesela benim de ismim Akay aslında yani. Ay ile alakalı bir isim var. Ayta haritamın en tepesinde M C ile kavuşmuş durumda. Tabii böyle de olmayabilir tabii ki ama yani genelde böyle bir gösterge vardır. Mesela ne bileyim Güneşse ismi sahneyle ilgili bir iş yapıyordur falan. Aslan burcundaysa Güneşi mesela. Ya da ne bileyim <laughs> Merkür ikizlerde zihnidir falan. Her zaman olmaz ama genelde böyle şey verir. Ee, yani bu Merih Demiral'ın ismini ilk duyduğum anda yani bu adam büyük ihtimalle Koç burcu dedim. Ama yanılmışım. Ee, neden? Mars'ın evi olduğu için. Ee, beş Mart bin dokuz yüz doksan sekizde doğmuş sanırım. Balık burcu yani. Ama şöyle bir durum var. Ee, yükselen de bilmiyorum tabii. Mars'ı Koç burcunun sıfırıncı derecesinde, yani çok kuvvetli bir, zaten Koç başlatmaya yönelik Mars Koç'un birinci derecesinde tam e, kısmi asaleti de Mars'tı galiba. E, ya da dekana en azından. Yani çok kuvvetli bir Mars etkisi var haritasında. Onun için de isminin yani Merih Demiral olması e, yine de e, teorilerimi doğru çıkarır halde çalıştı. Koç burcu olmasa da. Şimdi transit haritasına baktığımız zaman şu anda Mars Boğa burcunda biliyorsunuz. Yani zararlı olduğu konuda. Yani Boğa burcundaki Mars biraz da böyle tutmaya çalışır. Harekete geçmeyi değil de yani güvenceyi, istikrarı, stabiliteyi korumaya çalışır. Onu koruma konusunda tutkuludur. Harekete geçmek yerine biraz daha savunmaya yönelik bir Mars'tır. Şimdi Mars'ın bu kadar sıkıntılı olduğu bir dönemde bu Mars'ı Koç'ta olan Merih Demiral nasıl bu kadar ön plana çıktı ee, diye biraz kafa yordum kendimce.
Şimdi bu Mars'ın Boğa'daki konumunun nasıl davranacağı Boğa burcunun yöneticisi Venüs'ün nerede olduğuyla da çok alakalı. Yani Mars'ın harekete geçebilme kabiliyetini kullanması için e, Venüs'le iyi bir iletişim içinde olması gerekiyor. Yani Venüs'ün Boğa'yı gören bir yerde olması gerekiyor ki Mars Boğa'da da aslında yani illa tutan değil, böyle yeri yerinden oynatan bir şey, harekete geçiren, e, fixed olan bir şeyi e, harekete geçen çok üretken bir enerji de olabilir. Ama işte Mars'ın neyle motive olacağıyla alakalı. Yani o, o anda Venüs nerede, ev sahibi olan Boğa'nın yöneticisi. Şimdi baktığımız zaman da Venüs Yengeç burcunda ilginç bir şekilde. Yani Mars'ın burada hareketlerini motive eden şey e, yengeç temaları. Yani vatan, millet, e, aile, yurt duyguları için oynamak, e, vatanseverlik falan gibi bir durum ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla e, bu yengeç, e, Venüs'ün yengeçte olması ve Boğa'yı sekstil olarak görmesi kendi evini, e, bu Mars'ı bu şekilde yani bu vatansever hislerle motive etme e, hissiyatı vermiş olabilir Merih Demiral'a. Bu yüzden de çok başarılı bir performans gösterdi. Hatta bunu destekleyecek şöyle de bir durum ortaya çıktı. Biliyorsunuz böyle bir e, Bozkurt selamı da verdiği için tamamen yine yengeç vurgusuyla ilgili bir durum. E, aslında Mars Boğa'da da yani muhafazakar duygular da verir. Neyse orayı çok da fazla karıştırmayalım. Yani bu konu bayağı bir gündeme geldi. Bütün şimdi dışişleri falan araya girmiş bilmem ne. Ve bugün de tam aslında güncel astrolojiyle de e, kavuşturmak istiyorum söylediklerimi. Bugün de Merkür Plüto karşıtlığı var gökyüzünde. Yani bir anlaşmazlık, ihtilaflı bir durum Merkür Plüto ile karşı karşıya geldiği zaman veya gizli bir şeylerin ortaya çıkması, böyle bilinç altında kalmış güçlü bir şekilde Plüto etkisiyle böyle bir enerjinin boşalması ve kazandık işte Türküz biz falan filan gibi bir durum ortaya çıkarabilir. Mesela Merkür Plüto karşıtlıkları yanlış anlaşılmalara falan da sebep olabilir. Ama böyle içinde güç barındıran bir konuda. Yani tamamen Merih'in yapmış olduğu o gol sevinci aklıma geliyor. Bir de böyle yargılamaya, yoruma açık konular Merkür Plüto karşıtlıkları. Mesela önemli bir karar almanın gerektiği dönemler de olabilir. Zor bir karar olabilir. Yani bunu da Merih'in durumuna bağlarsak e, yani yaptığı hareketin nasıl bir cezayla sonuçlanacağı konusunda sıkıntılı şeyler de çıkarabilir. E, zor bir karar vermek gerekebilir veya bir daha oynayamayacak falan gibi. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum ama ya da devletler arası bir e, diplomatik çatışma tam Merkür Plüto karşıtlığının bir araya geldiği zaman.
Yani e, hem basit bir şekilde Merkür Plüto karşıtlığından şu anda bahsedeyim. Transiti biraz daha canlı bir örnekle e, sizlere yansıtmaya çalışayım dedim. Hem de dünkü olayları da biraz e, üzerinden geçerek e, mevcut astrolojik havayı bu sefer böyle bir e, yorumlama yapayım dedim. Kısa bir video olsun istedim. E tabi çok mantıklı da gelmiyor olabilir e, söylediğim birçok insana ki bir mantık falan aradığım da yok açıkçası. Sadece fikirlerimi sizle paylaşmak istedim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.